Bu dersimizde ise JSON modülünü görelim. JSON veri türü sıklıkla kullanılan bir yapı. Sadece Python'a özel bir yapı değil. Örneğin bir database'den bilgileri örneğin bir Android uygulamasına ya da web uygulamasına JSON veri tipinde kolaylıkla taşıyabiliyoruz. Her platformun anladığı bir data veri türü. Yani cihazlar arasında ortak bir veri taşıma objesi olarak adlandırabiliriz. Biz zaten JSON yapısını daha önceki derslerimizde görmüştük. Bir hatırlarsınız bir dictionary yapısı oluşturmuştuk. Ve dictionary yani sözlük veri tipinde zaten biz bir JSON yapısı, JSON'a benzer bir yapı oluşturduk. Tamamıyla aynı değil tabii ki. Örneğin gelin şuradan bir person isminde bir tane obje oluşturalım. Bir yapı oluşturalım ve içerisine name bilgisini saklasın ve örneğin name'e Ali diyelim. Ve ikinci bilgi olarak örneğin languages bilgisi saklayalım. Ve burada da örneğin bildiği dillerle alakalı olarak bir Python diyelim. Bunlar bir dizi olarak tanımlandığı için bunu bir dizi tanımlaması içerisine almamız gerekiyor. Birisi Python, ikincisi ise gelip C Sharp diyebiliriz buradan. Biraz küçültelim. Bu şekilde bir yapı bizim için bir dictionary yapısıydı hatırlarsınız ve bunları kullanırken ne yapıyorduk? Gelip şöyle bir result eşittir person ve gelip Ali dediğimizde ve print ile result'ı eğer ekrana yazdırırsak bu durumda karşımıza tabii ki burada Ali değil, şunun name bilgisini yazmamız gerekiyor. Key ve value'yu da hatırlarsınız. Bunu eğer yazdırırsak karşımıza Ali bilgisi gelir. Ya da gelip ikinci olarak language bilgisini istersek gelip karşımıza bir dizi elemanı geliyordu ve bunları aşağıya doğru arttırırsak languages'ın sonunda ise örneğin sıfırıncı elemanını al dersek bu durumda karşımıza Python bilgisi geliyordu. Şimdi biz bunları zaten dictionary dersinden gördük ve öğrendik. Şimdi ben buradaki yapıyı bir JSON yapı olarak tanımlamak istersem burada yapmam gereken bunları bir string ifade içerisine almamız gerekiyor. Yani biz Python açısından diyebiliriz ki bizim elimizde bir, bir dictionary, bir sözlük yapısı var. Ancak bu string olarak tanımlanmış. Bu durumda buradaki uygulamaları eğer çalıştırırsak bakın çalışmaz. Neden? Çünkü string bir ifade üzerinden biz key bilgisine ulaşmaya çalışıyoruz. Ancak bu ifade şu anda string bir yapı. Yani bir cümle. Bu şekilde bir cümle. Ve bir cümle içerisindeki herhangi bir kısmı normal dictionary'de olduğu gibi, yani bir sözlük veri tipinde olduğu gibi gidip bunu alamazsınız. Ki bize gelecek olan JSON veri türü bu şekilde bir string ifadeyi temsil edecek. Yani bize string bir data tipi olacak ancak string'in içerisinde JSON sözdizimine göre yazılmış olan bir ifade olacak. Dolayısıyla ben buradaki string ifadeyi JSON bilgiye çevirirsem Ki JSON bilgi derken dictionary bilgiye çevirebilirsem normal string JSON bilgisini, şu anda bir string JSON diyoruz buna ve bunu bir dictionary, bir sözlük yapısına eğer çevirirsem bu kullanımları kolaylıkla yapabilirim. Dolayısıyla bu aşamada bizim karşımıza kullanabilecek olduğumuz JSON modülü geliyor. Bu modül içerisindeki metotlarla biz bu dönüşümleri yapabiliriz. Şimdi ben gelip buradan person'a örneğin person string diyeceğim. Bir string ifadeyi temsil ediyor sonuçta. Ve şuradaki ifadeleri şimdilik silelim. Daha sonradan gene kullanacağız. Ve JSON string bilgiden neye çevireceğiz bunu? Bir dictionary yapısına. Şöyle dictionary diyelim. Çünkü bunu Python içerisinde kullanacağız. Biz herhangi bir kaynaktan bir JSON stringini alacağız ve bunu Python içerisinde kullanmak için bu dönüşümü yapmamız gerekiyor. Bu dönüşümü ise gelip result içerisine direkt atalım ve JSON üzerinden kullanacağımız loads metodumuz var. Loads metoduna bir tane JSON string'i gönderdiğiniz zaman, ki burada person string olarak adlandırıyoruz, biz bunu bir dictionary'e çevirmiş oluyoruz. Gelip eğer bunu ekranda yazdırırsak burada bir tane bize dictionary geliyor. Hatta gelen bu dictionary'nin print type'ını yazdırırsak burada görürüz. Şöyle result diyelim ve gelip çalıştırırsak bakın bir dictionary bilgisi. Peki bu demek oluyor ki ben gelip artık result eşittir result gelen bilgi içerisinden gelip name bilgisine ulaşmak istersem bunu yapabilirim. Bakın karşımıza geldi Ali bilgisi. Ya da biraz evvel dediğimiz gibi name bilgisinden sonra gelip languages bilgisini alabiliriz. Tabii ki şuraya yorum satırı yapalım. Gelip çalıştırırsak bakın language bilgisi de karşımıza geldi. Peki bunları da yorum satırı yapalım. Şimdi ise gelip bir tane dosyamız var diyelim. Şuradan gelip dosya diyelim ve person nokta json dosyamız olsun. Ve bu dosya içerisinde bir tane JSON stringimiz var. Bunu gelip buradan alalım, buraya yazdıralım. Ve buradaki dosyadaki bilgileri alacağız. Bunu gelelim şuraya. With ile close demek zorunda kalmayalım. Direkt person nokta json dosyasını alalım ve as f olarak alalım bunu ve data eşittir JSON üzerinden load metodunu kullanmamız gerekiyor yükleme işlemi yaparken ve yükleyeceğimiz bir f objesi olacak ve daha sonra bunu direkt ekrana yazdıralım data bilgisini. Şuradaki result bilgisini alalım ve gelip eğer çalıştırırsak bakın dosyanın içerisindeki bilgileri okur ve direkt ekrana yazdırır. Hatta bilgileri yazdırırken datanın içerisinden gelip name bilgisini alabiliriz. Direkt dosya içerisinden bu bilgiyi alır ve Ali bilgisini direkt ekrana yazar ve aşağıya doğru arttırırsak örneğin languages bilgisini de buradan alır ve ekrana yazdırırız. Peki dosyadan da JSON bir bilgiyi bu şekilde okuyabiliriz. Bunları da yorum satırı yapalım.
Peki şimdi elimizde ise tam tersi olarak bir tane dictionary bilgimiz var ve gelip ben buna person dictionary diyeceğim. Ve bu bilgiyi yine aynı şekilde oluşturalım. Name diyelim. Ve name için Ali bilgisini verelim. Ve gene languages için ise gelip bir dizi oluşturalım ve dizi içerisinde bir Python diyelim. İkincisi ise C Sharp bilgilerini verelim. Bu şekilde bir tane objemiz var ve biz bu objeyi JSON bilgi kaydeden bir servis üzerinden bir kayıt işlemi yapmak istiyoruz. Bunu göndermeden önce, bu dictionary göndermeden önce bunu bir JSON stringine çeviriyor olmamız gerekiyor. Ya da bir dosyaya kayıt etmeden önce. Dolayısıyla burada yaptığımız tam tersi işlemi yapmamız lazım. Yani gelip result eşittir dedikten sonra JSON nokta dumps metodu aracılığıyla aldığımız bu person dictionary'yi çeviriyoruz. Ve bunu artık çevirdikten sonra gelip print ile result'u yazdıralım. Bakın çevrilmiş hali bu. Peki bunun type'ına bakarsak eğer bize bir dictionary mi yazacak? Çünkü orijinali bir dictionary ve çalıştırırsak bakın burada string bilgi yazdı. Yani biz bunu string'e başarılı bir şekilde çevirdik. Yani ben gelip artık result'un gelip name kısmına ulaşamıyor olmam gerekiyor. Bakın hata verdi. Ulaşamam. Çünkü bu string bilgi, artık bunu dictionary şeklinde ulaşamayız. Peki bu bilgiyi kaydetmek istersek burada da şuraya yorumunu bırakalım. Buradan şöyle şunu sona alalım. Dictionary'den to JSON string'e çevirdik. Peki bunları da yorum satırı yapalım. Ve şuradaki dosyamızı açalım. Person JSON dosyamızı açıp içindeki bilgileri silelim. Ve dosyamızı gelip buradan open ile açalım. Dosyamız person nokta json dosyası ve bu dosyayı write modunda açalım. Bir bilgi ekleyeceğiz. Ve şuraya gelip as file diyelim ve JSON üzerinden bu sefer de tekli olan dump metodunu kullanıyoruz ve atmak istediğimiz bilgi person dictionary, nereye atacağız? F içerisine atacağız. Peki bunu yapıp eğer çalıştırırsak ve dosyamızın içerisine eğer bakarsak bakın eklediğimiz bilgi artık burada. Peki dosyayı yazma işlemini de tamamladık. Şimdi elimizde bir tane bizim person stringimiz burada. Dictionary'de onun altına alalım. İkisini de zaten kullanıyoruz. Ve bunu da bu şekilde hazırlayalım. Şimdi biz person string'i gelip dictionary'e çevirelim. Bunu nasıl yapacağız? Person şöyle dictionary diyelim ve bunu gelip json nokta loads metodu aracılığıyla Person string'den bunu alalım. Person string'den aldık ve bir tane dictionary oluşturduk. Yukarıdaki person dictionary'nin üzerine yazdı. Burada sorun değil. Şimdi ben gelip bunu person dictionary eğer ekrana yazdırırsam bunu normal bir satır üzerinde yazar. Ancak ben bunu ekrana düzgün bir şekilde yazmak istiyorum. Örneğin name altına, name yanına Ali gelsin ve language'lar alt satıra gelsin ve biraz da süslü parantezlerden içeriye girsin istiyorum. Bunu düzgün bir şekilde yazdırmak için şöyle gelelim, result eşittir json nokta dumps metodu içerisine gönderdiğimiz person dictionary virgül dedikten sonra indent diyoruz ve kaç karakterlik boşluk bırakırsın içeriye doğru süslü parantezlerden ve bir alt satır, yani her alt elemanlar içeriye doğru dört karakterlik bir girinti oluşturacak ve daha sonra buradan da sort keys'leri ise buradan true bilgisine atayalım. Ve bu durumda gelip print ile hem person dictionary yazdıralım hem de result yazdıralım. Arasındaki farkı görelim. Peki düzgün bir şekilde yazdırdım. Bakın tek satırda yazdırıldı. Burada da ise düzgün bir şekilde okunabilirliği artan bir şekilde düzgün konsola yazdırmış olduk.